Arkadaşlar, burası dünyadaki ilk hayvanat bahçesi olmuş. Avusturya Viyana'daki Tiergartenzoo.
Arkadaşlar, kapibara var. Kapibara, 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 kapibara. Arkadaşlar, kapibara var. Şuna bakın, çok tatlı. Suya bakıyorlar boş boş. Bir de bize bakın. Tipsizler. Bir tane de rhino var. Selam, ne yiyorsun? Çok kötü kokuyorsun yalnız. Arkadaşlar, burada da bizon diye bir hayvan var. Dondun mu? Biraz hareket et. Bu hayvanın adı prairie dog. Buna köpek diyorlar ama sadece köpek sesi çıkartıyorlar. Köpek değil bunlar.
Yerim ben. Ya çok tatlı, tatlı hayvan. <laughs> Yakalarsa ya, bir de güçlü çekiyormuş Atlas. Telefon kalır ha. Fare var ağzında.
Oha.
Aa, fare öldürmüş. Bunun dışarıda olması normal ya. Arkadaşlar, zürafaların yemek yemesi için otları tepeye asmışlar. Onları eğilip de yerden yemiyorlar. <laughs>
Züraflar biraz da su için içecek olarak. Hadi gelin, burada size mis su var.
Bak bak. Saçı da var bu kankanın. Ay zıpladı Atlas, nasıl yürüyor şuna bak. Ay yerim seni. Şıp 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 şıp. <laughs> Benguş koş.
Bunun saçı da var.
Bak geçiyor. Tüylü tüylü. Bu ne? Fok. Fok balığı.
Panda burada. Panda var. Şilam. Şilam. Bakın burada. Şuna bak, kendini kaşıyor. Uy, şuraya bak. Minnak. Ay. Yine zürafa var arkadaşlar. Zürüfüş var burada da. Zürüfüş. Zürüfüş. 3 tane zürüfüş var. Şunun boyuna bak.
Fil arkadaşlar.
Çok sevimli valla.
Sevimli misin sen ya? Kırmızı pandiş. Bana bak. Gel, gel, gel. Ha, oradan su mu içiyor? Yemek mi yiyor?